Ey yolcu! Aldanma dünya denilen şu hanın yaldızına. Kapılma feleğin cilveli nazına. Bir bakmışsın, kahkahan gözyaşına dönüvermiş, bir bakmışsın hüznün tebessümle bezenmiş. Tıpkı zifiri gecenin bağrından söküp gelen şafak gibi, bil ki her zorluğun ardında bir kolaylık gizli. Kasvet bulutları ne kadar uzun süre gökyüzünü kaplarsa kaplasın, sabrın anahtarı elinde oldukça, o bulutlar er ya da geç dağılacak, gönlünün semasında umut güneşi yeniden parlayacak. Unutma! İman, ruhunun sığınağı, tevekkül, yolunu aydınlatan bir kandildir. Ne geçmişin gölgesinde kaybolup hayıflan, ne de gelmemiş yarınların hayaline kapılıp avun. Bu dünya dediğin nedir ki? Fanidir, geçicidir, bir rüya misali göz açıp kapayıncaya kadar biter. Baki olan yalnızca O'dur, Celal ve İkram sahibi Rabbim. Öyleyse sarıl umudun sımsıkı ipine. Bil ki karanlığın en koyu anında bile bir ışık sızar kalbine. Darlığın, sıkıntının zirvesinde, ferahlığın müjdesi fısıldanır kulağına. Hüznün en acı anında, bir tebessüm belirir dudaklarında. Hayatın nehri akmaya devam ettikçe, kalbinde bir atış oldukça, bu dünyada sabra ve dirence yer var demektir. Gelip geçen günler, dönüp duran olaylar. Hepsi birer ibret sahnesi. Gören göze, hisseden kalbe nice sırlar fısıldar. Geçmişe takılıp kalma, geleceğin korkularına yenilme. Her şey kaderin elinde, kısmetinde ne varsa o gelir başına. Denizin dibinde olsan bile, senin için yazılmış olan seni bulur. Yaşa her anını. Sanki son gününmüş gibi. Yarın yokmuş gibi, ahiretine çalış bugün. Bil ki dünya bir durak, ahiret ise ebedi bir vatan. Zamanın iniş çıkışlarından dersler çıkar kendine. Dehrin akışından ibret al ve zorluğun ardından gelen kolaylığı gör. Kolaylığın şükrünü eda et. Şükrettikçe, nimetlerin katbekat arttığını bil. Ve en önemlisi, alemlerin Rabbinin rızasını kazanmaya çalış. Ey kalbim! Geçmişin yükünü at üzerinden. Devran döner, geceler birbirini kovalar. Dünün kirini temizleyen bir damla gözyaşı, yarının güneşini müjdeleyen bir tebessümdür.
Günler böyle geçer işte. Bazen bir annenin şefkatli kollarında, bazen sert bir yargıcın tokadıyla. Zannetme ki zorluklar sonsuza dek sürer, kolaylıklar hep seninle kalır. Kara gecenin ardından nasıl şafak söküyorsa, kurak topraklara nasıl yağmur iniyorsa, zorluğun ardından da kolaylık, darlığın ardından da ferahlık gelir. Yeter ki sen inan. Yeter ki sen sabret. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatır. Hiçbir müminin umudunu boşa çıkarmaz, hiçbir çalışanın emeğini zayi etmez. Zamanın acılarına sabret ey kalbim. Zira acının ardından gelen tat, karanlığın ardından doğan ışık, paha biçilemez. Dehrin akışından, sabrın kurtuluşun, şükrün bereketin anahtarı olduğunu öğren. Musibetlere isyan etme. Bil ki her zorlukla beraber bir kolaylık, her darlıkla beraber bir ferahlık vardır. Bak hayat nehrine. Nasıl da azimle akıyor, kayalara ve engellere aldırmadan. Asla durmuyor, yoluna devam ediyor ve sonunda hedefine ulaşıyor. İşte insanın yolculuğu da böyle, engellerle, zorluklarla dolu. Ama sonunda o da mutluluk ve huzur limanına varacak. Ey dinleyen! Sen de sarıl umut ipine. Asla bırakma onu. Zorluk zamanı uzun sürse bile, bil ki sonunda kolaylık var. Kalbinle dinle, kulaklarınla değil. Hikmetin nuruyla aydınlan. Zira zaman sessizce öğreten, sözsüz yol gösteren bilge bir öğretmendir.